Evet şeflerim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin.
Evet hocam. Ne yapıyoruz?
Kırıkkale'nin yöresel coğrafi işaretli keskin tavasını yapıyoruz. Şu an pirzolaları hazırlıyoruz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Ahmet şefim.
Çekebilirsin burayı da.
Evet.
Pirzolar bu şekilde oluyor.
Bugün Kazan'dayız. Kazan'a geldik.
Evet.
Çok güzel bir restoranımız sağ olsun mutfaklarını bize açtı. Burada Adana kebabı hazırlığını yapıyoruz.
Evet, %100 kuzu eti.
Özgür Hocam. Evet, Özgür Hocam Kırıkkale'nin işaretli keskin tavasını hazırlıyor.
Coğrafi işaretli keskin tavasını yapıyor.
Metin Ustamız burada Adana kebabımızın kıymasını yoruyor sağ olsun.
Evet.
Güzel İtinayla.
Metin Ustam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. %100 kuzu eti.
Kuzu eti gerçekten Harika bir kıyma yaptık.
Orijinal.
Bir de az önce Metin Ustam kuzu tandırı hazırladı. Onu fırına verdik.
Bana karabiber verseniz.
Ali Usta da geldi. Ali Usta ne yapıyorsun abi?
Ali Ustam hoş geldin. Siz ne yapıyorsunuz bu akşam?
Biz başlangıç olarak mücver, baba kanuş, bir de acılı ezme yapıyoruz.
Fırat Ustam hoş geldiniz.
Ali Usta ile beraber.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Şey alalım abi, bize biraz.